Merhaba.
Merhabalar.
Ee, umarız iyisinizdir. Ee, biz şimdi merak ediyorsunuz, e, yol, yoldayız.
Hoş geldiniz. Bugün büyük gün.
Yoldayız. Ee, size çekmek istedik başlangıcını. Ee, şimdi çok önemli bir yere gidiyoruz. Sürpriz yapacağız. Bakalım size ne olacak, nereye gidiyor olabiliriz acaba? <laughs>
İzleyin sonuna kadar. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
Bilmiyorum ne haldeyim.
Gidiyorum gündüz gece.
Evet, e, gelmek üzereyiz. E, çok heyecanlıyız. Bakalım neler olacak.
Hayırlısıysa olsun, hayırlısı değilse olmasın.
Evet, her şeyin hayırlısı.
Her halükarda bu videoyu koyacağız.
Aynen. Olsa da koyacağız, olmasa da <laughs> koyacağız.
Her türlü haberdar olacaksınız yani.
Aynen, ne yaptığımızı artık sizlerle paylaşmadan edemiyoruz. Ee, siz de merak ediyorsunuz çünkü neler yaptıklarımızı. O yüzden e, çekiyoruz şimdi. Birazdan e, döneceğiz. Bakalım. Devam edelim. Evet, herkese yeniden merhaba. Biraz önce çekim yapıyorduk. Ee, şimdi içeri girdik. Ee, nereye girdiğimizi söylemeyeceğim yine. <laughs> Sürpriz. <laughs> Ee, içeride bir hengame vardı. O yüzden çekim yapamadım. Ata da birazcık huzursuzluk yaptı. Ee, şimdi size sürprizi gösteriyorum. Hazır mısınız?
Ama bu birinci sürpriz.
Ha, bu birinci sürpriz. Aynen. Altı tane sürprizimiz var. Altı sürpriz ama ilk sürprizi gösteriyorum. İşte burada, kucağımda. <laughs> Anne kuzusu kendisi. Şöyle görebiliyor musunuz? Kucağımda getiriyorum onu. O çok küçükmüş. Annesi bunu dışlamış. Ee, istememiş yani. Üç tane doğum yaptığı için.
Daha geçen hafta doğmuş.
Ya geçen hafta doğmuş. Daha bir haftalık falan. Ee, annesi bunu ayırmış. Hani ölüme terk etmiş. Çünkü fazla doğurunca bakamayacağı için e, ölüme terk ediyormuş bakamayacağı olan hayvanı. O da bunlardan bir tanesi. Bu e, koç olacak <laughs> büyüyünce. Ee, işte çok yani muhtaçtı buna, biraz acılık böyle dedik, bunu yanımıza alalım bari.
Kaç kardeş bunlar onu da söyle.
Üç kardeşler söyledim işte, ikisine ikisi iki tanesi de arkada şimdi. Ee, diye ha iki tanesi şeyde kaldı.
Hayır, o iki tanesi.
Şimdi biz iki tanesini aldık. Ee, üç tane de yarın gelecek. Öyle.
Artık dönebilirsin sürprizler için.
Diğer iki sürprizi mi gösterelim?
Evet, diğer iki sürprizi göster bakalım. Bekliyoruz.
Hazırlar mı?
Hazırlar.
Dönüyorum.
Dön.
Dönüyorum. Dönüyorum.
Döndü. Oley. <laughs> Nur topu gibi iki tane kuzucuğun oldu. <laughs>
Nihayet kuzularımıza, koyunlarımıza kavuştuk. Şu an onu da versene.
Bu benden ayrılmak istemiyor. Dikkat et.
Şu an üç taneler.
Oo. <laughs>
Ama yarın başka sürprizlerimiz daha olacak.
Oo.
Bu annesi bunu reddetmiş. Bunu artık Gizem analık yapacak. Diğerlerine de ben babalık yapacağım.
<laughs> Çok tatlı görünüyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Evet, hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, yarınki sürprizleri de gösterelim. Ondan sonra kaça aldık, nasıl yaptık, onları detaylı anlatırız.
Evet.
Bu fragman olsun, değil mi?
Evet, aynen. Bu fragman olsun. Detayları da başka bir videoda, anla- bir sonraki videoda anlatalım.
Evet. Şu en minik olanı bugün yanımızda bakacağız.
Evet, bugün evde olacak o.
Diğerlerine de artık bugünlük belki balkonda bakarız.
Evet, alışsınlar diye. Ay çok güzelsiniz ya oğlum.
<laughs>
Harikalar. <laughs> Kuzucuklar. Ya kuzular çok güzel şeyler. Bunun gözleri yeşil gibi ya.
Şu an avuçlarımda kalp atışlarını hissediyorum. Sanki böyle kalpleri güm güm atıyormuş gibi.
<laughs> Ay çok güzeller maşallah. Oo bebeğim. Sana ben annelik yapacağım, merak etme güzel kuzucuk.
Bakın şunun şu ortadaki bu ille de Frans'mış bunun babası.
Evet. Bunun babası da o değil mi?
Onun babası da o ama bu anaya çekmiş.
O annesine çekmiş.
Evet.
Bir kuzu da orada. <laughs>
Hadi gel bir şuraya bir salalım bakalım.
Tamam.
Tamam gidiyoruz, bekleyin.
Evet. Artık burada üç kuzumuz oldu. Kaan'ın hazırladığı yerde. Demek ki nasipte kısmette varmış burada kuzuların olması. <laughs> Ya şunlara bak, inanamıyorum. Şaka gibi, rüya gibi şu anda. <laughs> Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel küçük kuzu seni. Oy. Çok tatlılar. Gel. Gel canım gel. Alışacak mı acaba? Ne kadar sürede alışır acaba? Gel.
Gel. Daha alışmadıkları için biraz korkuyorlar bizden. Gel. Ama alışmak istiyorlar da tam kendilerini koyuvermediler. <laughs>
Bunlara biz hemen mama yapalım.
Evet, hemen mama yapalım artık. Onlar acıkmışlar. Baksana bir şeyler yemeye çalışıyorlar.
Gel bakalım.
Oy. Evet, şu an dört tane kuzu var. <laughs> Bir tanesi dut yiyor <laughs> orada. Aslında bunlar üçü kardeş değil mi?
Hayır.
Ha, bunlar kardeş değil, pardon, ötekileri kardeş.
Şu ikisi kardeş.
Tamam, bu ayrı.
Bunun kardeşleri yarın gelecek.
Evet, onun kardeşleri yarın gelecek. O küçük kalmış.
Ama bu dışlanmış kardeş.
Evet, o üvey evlat ama ben onu evlatlık olarak aldım. <laughs> Ay, evet, çok güzel. Tut mu yiyorsun sen? Harika. <laughs>
Baksana kedi kadar.
Evet ya, kediden daha küçük. Kedi daha küçük yani. Oy.
Cesur da geldi, gizlice bakıyordu.
Evet. Cesur. Anne kedimiz de oradan bakıyor. Ay, sana ne oldu? Bu ne hal? Vampir misin sen?
Köpekler olay çıkarmadı.
Daha anlamadılar ama.
Heh, geldi diğerleri.
Heh, gel. Gel kızım. Gel canım benim. Hop. <laughs> Ponçiğin bakışa bak. Allah'ım diyor, bunlar nedir ya?
Hadi mamalarını hazırlayalım mı?
Hadi hazırlayalım.
Evet, evimize geldik. Ee, koyunlarımızı gördünüz zaten. Şimdi onlara mama hazırladık. Ee, hala emiyorlar. Ellerimizle beslememiz gerekiyor. Onlara süt tozu aldık. Süt tozu diye özel satılıyor veterinerde. Onları hazırladık ılık suda. Şimdi sizin huzurunuzda beslemeye başlayacağız. Biz de çok heyecanlıyız. İlk defa böyle bir şey yapıyoruz. İçimizde bir kıpır kıpır bir mutluluk var. <laughs> Başlayalım mı?
Evet, hadi başlayalım.
Gel.
Gel. Gel gel gel.
Gel küçüğe git.
Gel gel.
Gel. Ha.
Evet, hadi.
Bak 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 nasıl emiyor bak. Aa! <laughs> Bak bak. Ya harika bir şey bu. <laughs> Allah mucize gibi.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Bak bak bak.
Gel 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 gel.
<laughs> İçti bayağı. Dur bakayım.
İçeri.
İçiyorlar mı?
Hmm. Gel. Al al al. Gel al.
Acaba az mı geliyor ki bundan? Biraz az geliyor. Biraz delik delik mi açsak? He?
Hı.
Buna az geliyor. Bu bebek yeni doğan ya bu. Ama içiyor şu an.
İkisini beraber zorlandım yapmaya.
E tabii ikisi beraber olmaz ki. Birini ver ondan sonra ötekini. <laughs>
<laughs>
Çok komik. Ay canım. Dur bir dakika. Gaz yapmasın bir de biraz. <laughs>
Nasıl içiyorlar ya? Al al, bu daha güzel. Gelmiyor mu acaba? Bu gelmiyor ya.
Yok geliyor ya. Gelmez mi ya? Geliyordur. İstemedi bak bu. Çok geldi.
Bu gelmiyor.
O zaman deliğini delmek, iğneyle patlatmak lazım.
Bak bu içiyor. Al bakayım.
Hiç istemedim sana.
Sen gel bakayım biraz da sana verelim.
<laughs> Ama şey bir anda içemiyorlar. Bak bu da kesti. Şişti herhalde. Al kuzum. Ay al kuzum deyince uyumu sağladı. Kuzu. Ana.
Yapamıyor ki.
Hiç emmedi mi daha önceden acaba?
Ne?
Dur bakayım. Ben şunu vereyim. Gel. Gel küçük kuzum. Gel bakayım. Bak bundan içiyor. O çok büyük geldi bence. Bak nasıl içiyor bunu.
Hmm. Biberon mu alalım bunları?
Evet biberon. Ama olmaz ya. O, o ne öyle kocaman.
Bu buzağı içi. <laughs>
Evet yani o ne Allah'ını seversen. Bak kuzu bu yani. Küçük kuzu. Bak nasıl içiyor.
Ne yapacağız?
Atacığım sağ olsun. Atanın sayesinde. <laughs>
Nasıl yedireceğiz?
E, biri bir sıra sıra içireceğiz hepsine bir tanesinden. Ne yapacağız? Şimdi yapacak bir şey var mı? Oha onu hayatta alamaz ağzına. O kadar büyük şeyi. Bu bile alamıyor. Bak nasıl içiyor hayvan. Dur tamam bitince bunu ekleriz bundan içiririz.
Hayır ya, gelse gelmiyor o yüzden.
Şimdi fışkıracak. Dur boş ver bununla içiririz. Hiç geri, boş boşuna al. Ben iki tane aldığını da bilemedim. Bir tane aldın sandım.
Bu çekince geliyor öyle.
Sen dene istersen.
Bence yapma bak. Dökülecek hepsi. Oo nasıl ki? Şimdi ne?
Acaba ucunu mu deleceğiz?
Bence öyle. Şimdi sen bunu buna koy. Birazcık da bu içsin. Öyle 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 içireceğiz.
Bunların uçlarını deleceğiz.
Bak nasıl bitirdi. Ah kuzum. Sen şimdi şey yap.
Bunlar gelmiyor tabii.
Buna içireceğim. Ver, ekle bunu.
O hakkını bitirdi mi?
Hakkını bir tanesini bunu içti işte. Öteki daha az içti ama. O bu zaten yazık çok küçük çelimsiz.
Dur bakayım ben şunun ucunu keseyim mi?
Gel bebeğim. Gel benim kuzum gel. Gel.
Ucunu hafif keseyim mi?
Kesme, iğneyle deleceksin. Kesersen şokur şukur gelir.
İğne nerede var?
<laughs> Ya Allah çok tatlılar ya. Bak ona bakıyor bak.
İğne nereden bulacağız?
İğne var içeride benim dikiş kutumda.
Bu içmiyor ki onu.
Evet şey yapmadı. O biraz herhalde tıkandı.
Tıkandı.
Daha çok küçük ya o.
Gel o zaman sana vereyim kıvırcık.
Ben be, ben ötekini besledim ama birer tane çok gelecek bak söyleyeyim.
Ama bunlara verelim ya.
Tamam da adam ona bir, bir biberon veriyorum dedi.
Allah.
Az ama değil yani.
Bakayım içecek.
Çok fazla.
İçiyor ama bak.
Adam çok yüklenmeyin dedi ama bak. O şişirir yani süt.
Tamam.
O, ne kadar midesi.
Az daha iç.
Yani biraz daha içsin de.
Bu kadar içti mi şu küçük?
Tabii hayır o kadar içmedi.
En küçük.
Çok az içti.
<laughs> Nasıl içiyor? Bunun adı kıvırcık mı olsa?
Bilmem.
Kıvırcık. <laughs> İsim önerisi söylesinler bize.
Evet olur.
Hı?
Aynen. İsim önerisi yazsınlar. Biz de bakalım.
Gerçi bu mevzuyu yarın konuşuruz. Yarın her şey bambaşka olacak.
Oy canlarım benim ya. Şuna bak. Çok tatlısın.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Bu yarısını da buna vereyim mi? Eşit içsin.
Çok içtiler. Biraz akşama veririz artık.
<laughs> Evet. Kuzucuklarımızı aldık sonunda. Onları besledik. Ee, yarın da başka sürprizlerimiz olacak. Ufak ufak koyunculuğa girişmiş bulunuyoruz zannediyorum ki. Ee, bir ay iki ay böyle emzireceğiz kendimiz. Ee, biraz zorlan, zorlanabiliriz ama en azından sıfırdan öğrenmek için güzel bir fırsat. Bugün bunları balkonumuzda ağırlayacağız. Yarın da kendi yerlerini son bir çeki düzen verip kendi yerlerinde kalacaklar. <laughs> Anneleri, şunları bir al da son bir pozun olsun.
<laughs> Alayım.
Dur, bunlarla selfie yapalım. Hatıra olsun bugüne.
Aynen. Bak zorla içiyor. Oğlum sen bana evlat geldin şu an. Bana, bana evlat. Zaten bana böyleleri gelir. Bugün gelirken de düşündüm. Hep böyle garibanlar beni buluyor, gariban hayvanlar. <laughs> Benim şey çileğim de öyleydi. Hasta çıktı. Şanslı da öyle. Bu da böyle geldi. Ben çekiyorum. <laughs> Annem ya baksana. Emmiyordu ama bak zorlayınca nasıl. Sen benden kaç kaçamazsın. İnat anneye denk geldin.
Gene de çok şişirme hayvanı. Hata. Hata oğlum, korkutma oğlum. Yazık, kork.
Ay onlar kaçarlar bir de valla.
Evet. Bugün kuzularımızla ilk gecemiz olacak bakalım. Artık ailemizin yeni üyesi oldular. Ee, yarın bir sonraki videomuzda daha farklı şeyler de olacak. O zaman konuyu daha net anlayacaksınız.
No.
Bugünlük bu kadar. Ee, beklediğimiz gün o günmüş. Her şeyin bir vakti saati var diyorduk. Ee, gerçekten o vakti saat geldi. Bu arada bu koyunları almamıza vesile olan e, Sivas'tan bir abi adını vermek istemedi. Yani yayınlamamızı istemedi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bize katkıda bulundu koyunları almamızda.
Sağ olsun, teşekkür ederiz, evet.
Evet, e, ona çok buradan teşekkür ediyoruz. Selamlar gönderiyoruz ailesine, kendisine. E, inşallah sağlıkla, huzurla büyürler. E, bize de inşallah bereket, bolluk, şans getirirler.
İnşallah.
Evet, çok sevimliler gerçekten.
Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Sağlıcakla kalın. Ata biraz kıskandı. Şimdi ona gitmemiz gerekiyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Bye bye.